Hey selam millet! NeAlaka kanalına hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce o efsanevi abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki her yeni videoda size ding dong diye haber gelsin. Şimdi bugünkü konumuz neden hep acele ediyoruz ama bir türlü hiçbir yere varamıyoruz? Yani gerçekten bu nasıl bir çelişki arkadaşlar? Hadi gelin önce şöyle hayatımızdan birkaç absürt sahneyle giriş yapalım. Sabah alarm çalıyor. Gözünüzü açıyorsunuz. 5 dakika daha diyorsunuz ama o 5 dakika sanki ışık hızında geçiyor. Sonra bir bakmışsınız, geç kalmışsınız. Diş fırçası ağzınızda, bir yandan pantolon çekmeye çalışıyorsunuz. Öte yandan telefonunuzda bugün yapılacaklar listesine göz atıyorsunuz. Sonra evden fırlıyorsunuz. Toplu taşımada kendinize yer kapma mücadelesi başlıyor. Otobüste yan yana sıkışmış 25 kişi, herkes bir yere yetişmeye çalışıyor ama otobüs ışıklarda durmuş, siz de pencereden dışarı bakıp acaba yürüyerek mi gitsem diye düşünüyorsunuz. Yetmiyor, metro istasyonunda yürüyen merdivene binen insanlar sanki olimpiyat yarışındaymış gibi merdivenin solundan koşarak iniyor. Hayırdır, nereye yetişiyorsun diye sorsan muhtemelen o da bilmiyor. Sonra kahveciye giriyorsun, kasada upuzun bir kuyruk, herkesin elinde telefon. Bir yandan Instagram'da kahveyle güne başlamak gibisi yok, storiesi atıyor. Diğer yandan göz ucuyla sıranın ne zaman kendine geleceğini hesaplıyor. Küçük boy filtre kahve, lütfen. Ama baristadan bir türlü ses gelmiyor. Çünkü o da yoğunluktan perişan. Ve işte gün böyle başlıyor. Sürekli bir acele, sürekli bir telaş ama günün sonunda dönüp baktığınızda ya ben bugün ne yaptım diye düşünüyorsunuz. E hadi bakalım, şimdi bir adım geri çekilelim ve bu absürt acele halinin altına bakalım. Modern insan neden sürekli koşturuyor da bir yerlere varamıyor? Bunun en büyük sebeplerinden biri ZamanYönetimi algımızın tamamen değişmiş olması arkadaşlar. Eskiden, yani dedelerimizin, ninelerimizin döneminde zaman daha bir akışkandı. Sabah kalkılır, işler sırayla yapılır, akşam güneş batınca herkes evine dönerdi. Şimdi ise 7 24 bağlantıdayız. Her an bir şeyler yapmamız, üretmemiz, koşmamız, yetişmemiz bekleniyor. Aman ha, boşa zaman harcama mottosu sanki beynimize kazınmış durumda. Burada enteresan bir bilimsel gerçek var. Psikologlar insan beyninin sürekli uyarana maruz kaldığında zaman kavramını kaybettiğini söylüyor. Yani siz bir anda 5 farklı şeyle ilgilenirken, mesela telefona bakarken mail cevaplamak, bir yandan kahvaltı hazırlamak, bir yandan da arkadaşınızın sesli mesajını dinlemek. Aslında beyniniz hiçbirine tam olarak odaklanamıyor ve zaman nasıl geçiyor anlamıyorsunuz. Sonra bir bakmışsınız, sabah olmuş akşam. Üretkenlik baskısı da cabası. Sosyal medya sağ olsun, hepimiz girişimci ruhlu sabah 5'te Sabah 5'te kalkan, 48 saatlik enerjiyle çalışan insanlar olmak zorundaymışız gibi hissediyoruz. LinkedIn'de herkes bugün 3 saat meditasyon yaptım, sonra 10 sayfa kitap okudum, sonra 2 iş bitirdim deyince siz de ben neden bu kadar yavaşım diye düşünüyorsunuz. İşin komiği bu üretkenlik baskısı yüzünden aslında hiçbir şeye tam konsantre olamıyoruz. Araştırmalar gösteriyor ki insanlar bir işi yaparken sürekli olarak başka bir işi düşünürse, örneğin ders çalışırken telefona bakmak ya da toplantıdayken Instagram'a göz atmak, verimlilik %40'a kadar düşüyor. Yani çoklu görev yapmak aslında bizi daha az üretken yapıyor. Ama biz her şeye yetişmeliyim diye koşuşturdukça hiçbir şeye tam ulaşamıyoruz. Gelelim dijital dikkat dağınıklığına. Telefonlarımız, bildirimlerimiz, uygulamalarımız. Hepsi beynimizi bir oraya bir buraya çekiyor. Bazen gerçekten ne yapıyordum ben az önce diye düşünürken buluyorsunuz kendinizi. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre insanlar telefonlarına ortalama günde 96 kez bakıyor. Yani neredeyse her 10-15 dakikada bir dikkatiniz başka bir şeye kayıyor. Sonra da bugün hiçbir şey yapamadım diye şikayet ediyoruz. Haklıyız ama işin komik yanı şu. Tüm bu acele, telaş ve koşturmaca aslında bizi hiçbir yere götürmüyor. Sabah koşuşturmasıyla başlayan gün, akşam sosyal medyada bugün de hiçbir şey yapamadım tweetiyle bitiyor. Kendi kendimize yarışıyoruz ama pistin sonu yok. Şimdi burada bir durup düşünelim. Neden acele ediyoruz? Çünkü hepimizin kafasında bir kaçırma korkusu var. Ya bir şeyleri zamanında yapamazsam? Ya fırsatları kaçırırsam? Ya herkes benden öndeyse? FOMO dediğimiz bu fear of missing out, yani bir şeyleri kaçırma korkusu bizi sürekli tetikte tutuyor. Fakat unutuyoruz ki hayat bir yarış değil, esas marifet biraz yavaşlamakta. Tabii bir de şu var. ZamanYönetimiyle ilgili sürekli yeni yöntemler çıkıyor. Pomodoro, GTD, Eisenhower matrisi. Hepsini deniyorsun. Bir süre sonra yine eski haline dönüyorsun. Çünkü sorun zaman yönetiminde değil, dikkat yönetiminde. Yani asıl mesele nereye odaklandığımız ve zihnimizi ne kadar koruyabildiğimiz. Bir de modern teknolojinin bize yaptığı bir oyun var. Her şey hızla tüketiliyor. Bir TikTok videosu 15 saniye, bir story 5 saniye, bir tweet 280 karakter. Her şey hızlı, hızlı, hızlı.
Beynimiz hızlıca tüketmeye alışıyor. Ama bu hız derin düşünmeyi, bir şeye uzun süre odaklanmayı neredeyse imkansız hale getiriyor. Sonra da ben neden sıkılıyorum diye soruyoruz. Çünkü beyin her an yeni bir uyarıcı bekliyor. Bakın, yapılan bir başka araştırmaya göre insanlar bir işle meşgulken ortalama 3 dakika 5 saniyede bir dikkat dağıtıcı bir şeyle karşılaşıyor. Hal böyle olunca tamamlanmış bir iş bittiğinde ben bunu nasıl yaptım diye soruyorsunuz. Yani modern çağda üretkenlik dikkat dağıtıcılarla savaşmak demek. Şimdi bunları anlattık ama çözümsüz müyüz? Tabii ki hayır. Birkaç pratik ve komik öneriyle toparlayalım. Birincisi, bazen yavaşlamak iyidir. Gerçekten acele ettiğinizde daha hızlı olmuyorsunuz. Sadece daha fazla hata yapıyorsunuz. Yavaş yavaş sindire sindire iş yapmak aslında daha verimli. İkincisi, çoklu görev tuzağına düşmeyin. Aynı anda 5 şey yapmak yerine bir işi bitirip sonra diğerine geçmek çok daha etkili. Yani hem mail cevaplayıp hem dizi izlemeye çalışmayın, ikisinden de bir şey anlamıyorsunuz. Üçüncüsü, dijital diyet yapmayı deneyin. Günde bir saat telefonu tamamen bırakıp sadece kendinize ayırın. İnanın, ilk başta zor geliyor ama bir süre sonra beyin rahatlıyor. Ve dördüncüsü, kendinize karşı nazik olun. Herkesin farklı bir temposu var, başkalarıyla kendinizi kıyaslamayın. Siz kendinizden sorumlusunuz. Şimdi videonun başına dönelim. Sabah otobüsünde, metroda, kahve kuyruğunda herkesin acele ettiğini gördüğünüzde bir adım geri çekilin ve düşünün. Ben nereye yetişiyorum? Bazen durup bir nefes almak aceleden daha çok yol aldırır insana. Evet arkadaşlar, bugün modern insanın neden sürekli acele ettiğini ama bir yere varamadığını, ZamanYönetimi, üretkenlik baskısı, dijital dikkat dağınıklığı gibi konularla birlikte mizahi ve bilimsel bir bakış açısıyla inceledik. Umarım siz de kendinizden bir şeyler bulmuşsunuzdur. Eğer videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Yorumlara da kendi acele ettim ama hiçbir yere varamadım hikayelerinizi yazın. Birlikte gülelim. Ve tabii hala abone olmadıysanız şimdi tam zamanı. Kendinize iyi bakın. Acele etmeyin. Yavaş yavaş ilerleyin ve NeAlaka'da kalın. Görüşmek üzere.